Bugün çok farklı bir konuyla sizlerle beraberiz. Eğer bu yenilikler futbola gelmezse futbol yıllar içerisinde miladını dolduran, tarihin tozlu raflarına geçen bir spor olma ihtimalini taşıyor. Nasıl? Şimdi futbol zaten ilkel bir spor. Biz bunu biliyoruz. Futbol sever arkadaşlarımız bunu bir hakaret olarak algılamasınlar. Bunu kötü bir şeymiş gibi algılamasınlar. Yani tenekelerden top yaparak, işte taşlardan kale yaparak oynayabildiğimiz ulaşılabilir bir spor olduğu için dünyada da Türkiye'de de bu kadar popüler. Yoksa bizim millet de dünyadaki insanlar da aslında komplike şeyleri sevmezler. Yani uzun uzun kafa yoracağımız bir şeydense bizi eğlendirecek şeyin, eğlence sektörüne mensup olan şeyin daha pratik, daha kolay, daha anlaşılır, daha ulaşılır olmasını tercih ederiz. Bunda hiçbir sakınca yok. Fakat daha pratik olsun diye, daha kolay olsun diye daha ilkel oluyor. Buradaki ilkeli kötü anlamda kullanıyoruz. Çünkü insanlar daha çok sakatlanabiliyor. İnsanlar daha barbar eğilimler gösterebiliyor. Daha büyük düşmanlıklar ortaya çıkabiliyor. Derbilerde özellikle taraftarlar arasında. Çünkü bir takımı tutmak aslında dogmatik bir şey. Yani o takım sizin çıkarınıza fayda sağlamadığı anda aslında değiştirebilmeniz lazım. O takım çok şampiyon olamadığında aslında sizi mutsuz ediyordur ve mutsuz ettiği an değiştirebilmeniz lazım. Mutsuz olduğunuz iş yerinde bulunmazsınız, mutsuz olduğunuz arkadaşlıklarda bulunmazsınız ama mutsuz olduğunuz takımla bulunuyorsunuz. Bunun aslında çok bir mantığı yok. Bu ayrı bir parantez. Şimdi bunu kapatalım. Futbola birçok teknoloji çok geç geldi. iki bin onda biliyorsunuz Dünya Kupası'nda İngiltere tartışmalı bir gol atıyor. Gol mü değil mi, top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Sonrasında önce çizgi hakemleriyle UEFA bu göreve başlıyor ve sonrasında da V A R teknolojisi, çok beklenen V A R teknolojisi geliyor. Futbol biraz daha rayına oturan, biraz daha adil bir spor olmaya çalışıyor. Eğer bir spor yapılıyorsa en önemli şey o sporun ne kadar adil olduğudur. Bizi ne kadar eğlendirdiğinin yanı sıra, işte bizim duygularımızı ne kadar beslediğinin yanı sıra ne kadar da adil olduğu çok önemlidir. Çünkü oraya insanlar emek veriyor. Ve şunu da bir ayrı parantez olarak söyleyeyim. Futbola çok fazla para harcanıyor. Çok gereksiz paralar harcanıyor. Dünya genelinde de bizim ülkemizde daha fazla var bu. Futbolcuları başımızın tacı yapıyoruz. Teknik direktörlerini başımızın tacı yapıyoruz. Futbolla yatıp futbolla kalkıyoruz ki bence bu kadarı saçma. Çünkü olay çok basit. Dediğim gibi olay çok ilkel. Aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. Sadece top tepmek olay.
Buna rağmen hala birçok mantıksızlık var. İşte yenilikler, gelmesi gereken yeniliklerden bir tanesi. Bu galiba şu anda tartışılıyor. Arsene Wenger de bununla alakalı bir öneri getirmiş. Offside'ın yeniden düzenlenmesi. Yani şu anda artık e, otomatik offside sistemiyle, yarı otomatik offside sistemiyle görüyorsunuz. A adamın işte omzu önde, A adamın ayak tırnağı önde, A adamın diz kapağı önde diyerek birçok gol iptal ediliyor offside gerekçesiyle. Şimdi offside'ın mantığı şudur. En önde olan adam, savunmanın önünde olan adam çok fazla avantaj sağlamasın. Orada işte çay içip erkete yatıp sonrasında goller bulmasın. Halı saha mantığından uzaklaştırmaktır. Daha profesyonel kılmaktır aslında oyunu. Ki offside ilk ortaya çıktığında zaten ileri pas vermek bile yasaktı. Ve onun da çok saçma olduğunu anladılar ki sonrasında revizyon getirdiler. Offside'ın mantığı kısacası defansa karşı, savunmaya karşı akıl almaz bir avantaj, olağanüstü bir avantaj sahibi olmaması takımın. Ve böylece mücadelesini daha iyi vermesi, daha adil olması yani oyunun. Fakat adamın ayak tırnağı önde diye, adamın omzu önde diye zaten bir avantaj ele geçirmiyor ki, bir avantaj sahibi olmuyor ki. O zaman niye offside iptal olmuyor da gol iptal oluyor? Şimdi bu soruyu bize sordurtuyor yani. O yüzden yarı otomatik offside sisteminin biraz daha revize edilmesi ve oyuncunun savunma hattıyla arasında en azından oyuncunun tamamı ya da ciddi bir bölümü, vücudunun ciddi bir bölümü öndeyse offside verilmesi gerekiyor. İlk getirilmesi gereken yenilik bu. İkincisi şu, süre hala durmuyor. Kayıp zaman sonradan ekleniyor. Kayıp zaman çok eksik ekleniyor. Ben bilmiyorum o hakemler kronometreyle ne yapıyor? Çünkü buz hokeyini izliyoruz. Faul olduğunda, top çıktığında, değil mi? Basketbolu izliyoruz. Top çıktığında süre duruyor. Bunu yapmak çok zor bir teknoloji değil. Bu bin dokuz yüz ellilerden, bin dokuz yüz altmışlardan beri var olan bir teknoloji. E neden uygulanamıyor peki? Futbolun efendim doğasına aykırıymış. Ya futbolun doğasındaki bu hadise saçma zaten. Biz onu anlatmaya çalışıyoruz. Adamlar süre geçirmeye oynuyor. Taçtan bir saat topu alacak. İşte beyefendi de taç kullanacak diye bekliyoruz. İki saat korner atacak, iki saat işte out kullanacak diye bekliyoruz. Özellikle son dakikalarda önde olan takımlar ya da beraberliği arzulayan ve skorboardda beraberliği gören takımlar tabiri caizse amiyane bir tabir yatıyorlar. Bunu futbol izleyicisi de en az bizim kadar iyi biliyor. Bilmiyor mu? Yalan mı? Doğru.
O zaman bunu önlemek için şöyle yapalım. Hemen sarı kart çıkartalım. Mesela işlemez. Adam sarı kart görmeyi göze aldıysa on bir oyuncusundan bir tanesi, iki tanesi yine işlemiyor. O zaman şöyle yapalım. Top taca çıktığında işte top koyalım kenara dediler. Bu da çok işlemiyor. Hala bunu sabote etmeye çalışanlar var. Bu sefer taçta oyalanıyor iki saat. Topu siliyor falan filan. Geometrik şekillerini mi inceliyorsun topu? Ne yapıyorsun? Boş boş zaman geçirmek için olduğu belli. Bazılarınız şunu diyebilir. E, futbolda bu mübah. İşte olmasın. Olmasın ki daha adil, daha seyir zevki yüksek bir oyun olsun. doksan dakikalık bir maç izliyorum ve ben çok sıkılıyorum. Eminim birçok futbol sever de çok sıkılıyor. İki atak göreceğiz diye yetmiş seksen dakika topla zaman geçirilmesine, doldur boşalta, işte yana pas, geriye pas, kaleciye pas, kalecinin tekrar doldurup boşaltması, havaya dikmesi topu. Bunlara katlanıyoruz. Niye katlanmak zorundayız biz bunlara? Kaldı ki bu futbol kulüplerinin de faydasına olan bir şey değil ki. Amacın senin bu sporda gol atmaksa gol atmaya çalışırsın. Fakat buna uygun hareket etmiyorlarsa da basketboldaki, buz hokeyindeki ve diğer sporlardaki gibi bazı sporlarda farklıdır. Süre sınırı bazı sporlarda yoktur. Voleybol gibi mesela, tenis gibi direkt skora yöneliktir. Ya skora yönelik olsun, üçe varan bitirir diyelim. İlk üçe ulaşanı galip ilan edelim gol olarak. üç bir, üç sıfır, üç iki tıpkı voleybolda ve tenisteki gibi. Ya öyle yapalım da bu karmaşa bitsin ya da diyelim ki top oyundan çıktığında süre durur. Tabii ki bunun yapılabilmesi için ne olması lazım? Futbol maçının doksan dakika olmaması lazım. Yoksa şu anki futbolcuların hepsi bırakın dili dışarıda olmayı pestilleri çıkar. Bayılanlar, senkop geçirenler olur sahada. Dayanamazlar. O yüzden otuzar dakikalık iki devre yapacağız ya da yirmi beşer dakikalık. Top oyundan çıktığında hakem o kronometre, o mıncıkladığı sürekli kronometresi var ya, bu sefer durduracak. Kardeşim sekizinci dakika otuzuncu saniye. Sen tacı kullandığında sekiz otuz birden devam ederiz. Bu kadar. Bunu yapmak bu kadar zor olmamalı diye düşünüyorum. Fakat futbola birçok inovasyon, futbolun doğasını savunarak geç getirildi. Futbolun doğası dediğimiz olayda ne kadar ilkel yapabiliriz bu sporu? Ya adamın formasından çekiyorsun böyle. Tam olarak böyle pozisyonu bozmuyor. O yüzden faul değil falan. Ya neye göre faul var? Neye göre yok? Adam formadan çekiyorsun. Avantaj sağlıyorsun yani. Adamın postürünü bozuyorsun. Her türlü bunun faul olması lazım. Her türlü temasın faul olması lazım. Ama dediğimiz gibi iki kademeli bir şekilde bu getirilecek. otuzar dakikalık devreler olacak. Ve toplam altmış dakika hem daha adil hem daha seyir zevki yüksek olan hem de spor olduğunu hissettiren bir spor Ortaya çıkacak. Futbolun mantığına çok daha uygun, revizyonuna çok daha uygun. Futbolda yenilik olur mu olmaz mı demeyin. VAR sayesinde şu anda daha adil bir oyun sergileniyor. Eskiden hakemin iki gözüne bakıyorduk. Hani altı göz diyelim. Yan hakemleri de sayalım. Altı göze bakılıyordu. Altı gözün altısı da yanlış görebilir. Ya da yanlış gördüğü halde aa bu doğru diyebilir. Bununla alakalı da çok fazla psikolojik tahlil var zaten. Eskiden hakemlerin tamamen insafına ve inisiyatifine bırakılan bir oyundu. Şimdi artık VAR hakemleri ve VAR teknolojisiyle beraber daha adil ve seyir zevki yüksek bir oyun olma yolunda adım atıldı. Eskiden deplasmanda atılan bir gol, iki gol yerine geçer şeklinde bir kural vardı ki çok saçma. Aynı averaj ya, aynı katsayı. iki bir ile üç iki niye birbirinden farklı? İşte orada efendim deplasmanda iki gol attı. üç tane de yedi. üç tane yedi. iki tane attı da üç tane yedi. Öbüründe bir tane attı, iki tane yedi. Aynı hesap. Niye deplasmanda gol atmak çok önemli? Gol yemek önemsiz mi o zaman? <laughs> Yani gol yemek de çok önemli. Aynı hesap. Onu kaldırdılar. Allah'tan. Altın golü kaldırdılar. Hiç adil değildi. Ve e, aslında biraz sudden death mantıklıydı. Çünkü üçe varan hani kazansın diyoruz ya, ya da öyle olsun diye. Fakat sonrasında onda şu şekilde cılkı çıktı ve seyir zevki çok azaldı. İki tarafta penaltıya yatmaya, işte doldur boşalt, yanlara pas verelim, zaman geçirelim şeklinde oynamaya başladı ve otuz dakika izleyenler için zulme dönüştü. Futbola bu iki yenilik gelmesi lazım. Birincisi, offside düzenlenecek ve son savunma oyuncusundan vücut olarak bayağı öndeysen offside sayılacak. Ayak tırnağım, diz kapağım, kulağımın arkası, işte omzumun e, şu kısmı, şu kemiği, klavikulam öndeydi falan, böyle olmayacak. Skapulam çıkıktı. Öyle olmayacak. Tamamen öndeysen ya da tamamına çok yakın öndeysen, cidden avantaj sağlıyorsan diyecekler bu kardeşim offside'tir. İkincisi, dediğim gibi süre duracak. Top taca çıktı, kornere çıktı, out'a çıktı, faul oldu. Futbolda deli gibi faul oluyor. Ya doksan dakikalık Şampiyonlar Ligi'ne maçına bakıyorsun. En iyisi. Dünya Kupası maçlarına bak. En iyileri yani. Daha iyisi yok Şampiyonlar Ligi'nde. Var mı? Yok. Yeryüzünde. Futbolda. Bakıyorsun elli dakika top oyunda kalmış. elli beş dakika, altmış dakika kaldığında o top bayağı uzun süre oyunda kaldı diyorlar. O zaman biz bunun süresini direkt altmış dakika yapalım. Tak. Oyundan çıktı ya, tak. Böylece suistimalleri de engelleriz. Sarı kart vererek, işte kenara top koyarak, top toplayıcıları arttırarak falan bu çözülmez. Suistimaller devam eder. Azalır gibi görünür ama devam eder. Suistimal edecek insanlar bu formda, bu düzende suistimalin bir kılıfını bulacaklardır. Bakın var bile hala suistimal edilmeye çalışılıyor. Beceremiyorlar ama deniyorlar. O yüzden futbola bu iki yeniliğin gelmesi elzemdir. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Futbolu seven herkese futbollu günler dilerim.